Alevi söndürüyor. Tineri, semaferi bu söndürüyor.
Şükür.
Söyle abi bunun telefonunda dış kaplaması mavi ne şeyi? Bak hele. Bak suya girmiş, suyun içine falan da aldım abi.
Biraz yüzeysel.
İşte.
Tam olarak ben de tam detaylı bilgim yok şu anda. Benim geldiğimde soba patlamıştı. Arkadaşlar kendileri dükkanı açıyor. Sobayı tutuşturuyor, patlıyor. Bilgimiz şu anlık bu kadar.
5 tane yaralımız var.
Hafif yaralı 4 tane, bir tanesi çok hafif. Biraz daha bir tık ileride. Bilgimiz şu anlık bu kadar.